Nasılsınız?
Arkadaşlar bugün sizlerle beraberiz. Turnuvayı adeta tekrardan yaşayacaksınız.
Tekrardan izlemediyseniz hiç boş verin 90 dakikalık maçları.
Geç kaleye. Arkadaşlar bugün sizlerle beraberim. Alp'in daha doğrusu ekstrasını ne söyleyebilirim dersen.
Sen ne demek istiyorsun Oğuz yani?
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber.
Hayır hayır.
Yine de izlemedim.
Mbappe'nin
Çok sürpriz takım çıktı bugüne kadar turnuvalarda.
adam yapmak istediğini yaptı mı? Bu garip parayı şeyi.
Bişt.
2-3 tane çıkar.
Ha?
Bişt.
O da izlerken bayağı ayağa kaldıran bir andı yani.
Olay final ya. Bişt miydi?
Daha kötü oynayamayız zaten.
Bişt.
Sabote edilip zehirlenmeselerdi her şey başka mı olurdu?
Bişt.
İlk üçe girer.
Gol. Biçti <laughs> giymesi.
Var mı gol? Komik bir gol ama güzel bir gol.
Hızlandırıyorum hızlandırıyorum, bir 6,5-7 saatimi alıyor her gün.
Merhabalar, İnsanlık Hali'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Dünya Kupası'nı artık serüven bittiği için biz de yavaştan kapatıyoruz. Son videomuz olacak Dünya Kupası ile ilgili ama bundan sonra kanalımızda futbol ve basketbol olmak üzere haftada 2 video planladık. Buradan büyük de konuşmayalım. Haftada 2 video genel değerlendirme, işte tahminler olmak üzere 2 video görebileceksiniz. Dünya Kupası'nı 12 bölümde sonlandırmış olacağız bu video ile beraber. Yanımızda 2 tane değerli isim var.
Böyle sana şeyin arasından mı bakacağız ya?
Biri Alp Korhan, diğeri...
Aynen.
Niye öyle <laughs> oldu?
Abi böyle değil de güzel oldu ama bir üçgenin
Olsun.
Güzel oldu, evet.
arasına gel. Güzel.
Paravan.
Nasıl?
Güzel.
Ve Oğuz Kancıverek var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Arkadaşlar bugün sizlerle beraberiz.
Nasılsınız? Arkadaşlar
Arkadaşlar bugün sizlerle beraberim.
bugün sizlerle beraber. Beyler, baylar. Dünya Kupası'nın kapanışını yapıyoruz. Genel olarak böyle bir 11 belirledik zaten biz. Programın öncesinde de konuştuk. İşte evet, birkaç tabii ki değişen isim var.
Ortak bir 11 denebilir.
Onları da dile getireceğiz. Onun yanı sıra işte teknik direktör, turnuvanın oyuncusu, turnuvanın olayı gibi belli başlı maddelerle size böyle biraz şölen yaşatmak istiyoruz.
İnşallah.
Turnuvayı adeta tekrardan yaşayacaksınız.
Tekrardan izlemediyseniz hiç boş verin 90 dakikalık maçları.
Onur geç kaleye, Ekvador Katar maçından başlıyoruz.
Canlandır.
Ekvador, Katar. Ne olur? <laughs>
Hocam acayip şeyler olur.
Enner Valencia 1.5 üst.
1.5 üst yazılsın.
Bravo.
İsterseniz ilk 11'den başlayalım. İlk 11 değil, 11.
İlk 11'den başlayalım.
Turnuvanın ilk olarak 11'den başlayabiliriz. Alp, istersen yavaştan sen söyle.
Abi kaleye yani şöyle çok tartışmaya gerek yok bence. Emiliano Martinez geçmek zorunda.
Kesinlikle öyle.
Stoperlerde sizle tartışabiliriz. Ben Romain Saïss'le Lovren'i koydum. Sağ beke Hakimi, sol beke
Ben şunu biraz... Evet abi, dinliyorum ben.
tamam, sol beke Theo Hernandez'e attım.
<laughs>
Aslında atacak biri yok diye biraz. Hani Hernandez mesela İngiltere maçındaki performansı çok iyi değildi. Turnuvanın ilk
Evet.
başında zaten kardeşi yerine Luka Hernandez yerine dahil olmuştu sakatlığı sonrası ama Fransa'da sonuçta finale geldi etti.
Luka.
Gözümde başka parlayan oyuncu olmadığı için Theo'yu da attım.
Evet. Sol bek işte avantaj biraz.
Evet.
Mevki olarak.
Ön tarafı üçlü bir orta saha. Amrabat, Modric, bir de diğer tarafa Enzo'yu koydum Arjantin'den.
Modric koyduk. Parladı gerçekten.
Önü de bir üçledim. Sola Mbappe, sağ Messi, hani sağ olsun. En uca da Alvarez'i attık.
Evet.
Mantıklı.
Böyle bir 11.
Bunların top oyuncuları.
Burada bilmiyorum, stoperlerde belki tartışırız.
Evet ben
Ama benim gözümde biraz bu Lovren'in aslında geri kaldığını genel anlamda Gvardiol'un çok öne çıktığı için ama çok böyle şey ne derler?
evet. Çok öne çıkarıldı.
Çok genç olması biraz bu parlamayı verdi. Aslında o yanındaki Lovren'in liderliği sayesinde bence bu kadar parladı. Hırvatistan'da 3. oldu sonuçta ve savunmasıyla öne çıkan bir takımdı. İlla oradan birini almak gerekiyor. Ben Lovren'i tercih ettim.
Hı hı.
Diğer tarafta da Saiz belki daha fazla oynayabilirdi. Sakatlı olmasa daha garanti olurdu ama Fas da gene bir şeyleri çok iyi yapan bir takım oldu ve bunu Saiss'ın çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Sürpriz bir takım olduğu için de biraz Saiss'ı dağıtmak istedim.
Evet.
Çünkü hem kaptan, lider, savunmacı, savunma yapan bir takım bu sayede buralara kadar geldi. O da önemli bir adamdı yani o yüzden.
Hı hı.
Evet.
Oğuz var mı değişikliğin?
Bir tek Lovren'in yerine derken daha aşağı kalır yanı değil ama farklı bir isim söylemişsek sevmem de kendisini.
Farklılık olsun. Evet.
Otamendi'yi belki gözüme çarptı benim bu turnuvada ekstra olarak. Yani Alp'in daha doğrusu ekstrasını ne söyleyebilirim dersen hiç hatta nefret derecesinde bir duygular beslediğim bir adam ama Otamendi bu turnuvada güzel performans sergilediğini düşünüyorum.
Doğru.
Tabii ki bazı faktörler de var. Bunu da konuşuruz.
Var. Orada biraz Otamendi'nin son maçtaki herhalde hatası biraz. <clears throat> Ya final maçındaki.
Otamendi son maçta zaten nasıl oyunda kaldı onu da Allah bilir.
Doğru.
Ben o faktörler derken ondan bahsediyorum.
Evet. Ben de açayım dedim.
Yani aynen.
Ben
Sen ne demek istiyorsun Oğuz yani?
Ne demek?
Arjantin kullandı mı da şampiyon oldu?
Ben bunu en baştan beri söylüyorum zaten.
öyle bir şey demedim. Ben evet.
Bu arada şey gördünüz mü finalde?
Finali izlemedim.
Mbappe'nin şey ha hayır hayır.
Gol öncesi Mbappe yapılan faul.
Şey penaltı el pozisyonu oldu ya Arjantin'e.
Evet gördüm o
Hmm.
Ondan öncesinde bir Fransız adamın eline bayağı eliyle vuruyor falan topa.
pozisyonu. Orada bir evet gördüm. Gördüm.
O da gözden kaçmış mesela galiba.
Ya aa,
Neler neler gözden kaçtı o maçta da
Ya tabii işte sadece gördünüz mü diyor.
doğru.
Alvarez sarı görmedi.
Doğru.
Messi sarı görmedi.
Otamendi kırmızı görmedi. Alvarez bu arada sarı görmedi derken bak Alvarez'in öğrendim 6 tane faul yapmış maçta. Şimdi her 3 faul bir sarı karttır. Yani adam sertliğe oyuncu teşvik etmemek amacıyla buna bir dur demek için sarı çıkar. 6 faulde sarı görmek ki hücum kesen bir faulü var.
İnanılmaz az sarı kart. Çok zor çıkarttı.
Evet.
Direkt sarı. Hiçbir çıkmadı. O maçta yüzden Fransızın eline değmiş. Bilmem neyin orasına değmiş. Geç abi. O maçta hiçbir şey normal değil.
Fransa'ya sarı kart verildi mi ya? Zaten o kadar faul yapılmadı da.
Fransa'ya
Bir tane verildi diye hatırlıyorum ben finalde.
Theo'nun sanki bir Tabanlı müdahale gibi depole oldu.
Ha evet, Theo'ya verildi galiba.
Evet.
Evet.
Fransa o kadar sert de oynamadı zaten bu arada.
Değildi ama verildi mi hatırlamıyorum.
O kadar sert müdahale yok.
Yani.
Neyse geçelim bu konuya.
Ben de Saiss yerine Upamecano'yu attım oraya.
Ha, o da mantıklı.
Genelde stoperleri değiştiririz zaten. Hücum hattı çok değişecek gibi değil bende de.
Yani gene başka bir 11 de çıkar da bunlar biraz da şey takımların buraya gelmesine de ekstra etki eden oyuncular bence.
Evet.
Aynen öyle.
Peki turnuvanın hocası kim oldu genel çerçevede? Teknik direktör kim dersiniz?
Şüphesiz ki Walid Regragui, Fas'ın
Hı hı.
Evet.
hocası.
Evet.
Ya bunun tek bir sebeple Fas'ın sürpriz bir takım olmasıyla da bağdaşık bir şey değil bence bu. Çünkü Fas yani çok sürpriz takım çıktı bugüne kadar turnuvalarda. Şansa yenen veya işte penaltılarla bir şekilde gelen takımlar ama Fas'ın oyunu ilk günden beri özellikle zaten gruptan çıktıktan sonra hep ikna ediciydi. Hiçbir zaman Fas maça çıkarken ya artık bu sefer tıkanırlar demiyorsun. Demedik yani Fas bunu da yenebilir, bunu yenebilecek bir oyun oynuyor
Yok. Evet.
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 %100.
tarzıydı. Yani takımın ismi Fas olmasa, sürpriz olmasa dahi Walid Regragui'yi bence oturttuğu sistemden dolayı yazabilirdik.
Evet. Evet.
Ben
Kesinlikle.
Kesinlikle.
onu söylüyorum kesinlikle.
Zaten herhalde en az gollü bir Kanada'dan kendi kalelerine attılar. Bir de elendikleri
Yani bir de
Evet, kendi kendine.
maçta.
Fransa maçı.
Fransa maçı.
Aynen öyle.
Gayet iyiydi. Yani şey adam yapmak istediğini yaptı mı?
Evet.
Aslında belki çok seyir zevki yüksek bir oyun olmayabilir. Hani futbolun daha sevdiğimiz şeyleri biraz da az barındırıyor olabilir ama taktik olarak yapmak istediğini yaptı mı? Çok başarılı yaptı ya.
Yaptı. Ki aynen çok bence
Ki hücum yaparken de çok iyi hücum
Evet.
hücumda
yaptığını zannettiğimiz takımlara göre çok daha organize
Aynen.
evet
hücumlar
%100
en azından
yapabiliyorlardı.
zaten olay o.
hareketlilerdi.
Aynen. Aynen.
Aynen aynen.
Ya burada bende de işte Walid Regragui aynen.
Tartışılmaz isim şu an yani.
Ya Fas'ı çünkü açıp Fas maçını izleyeceğin zaman turnuvada ne oynayabileceklerini kestiriyordun zaten.
Evet.
O standarda oturtmuştu.
Hoca da diyor zaten galiba yani ben bir de başka bir oyuncularla bir şey yapsam siz o zaman görün diyor yani.
Hı.
Neler neler yaparım diye.
Yani öyledir de. Peki turnuva boyunca sizde böyle yani aklınıza gelen çarpıcı bir an var mı?
2-3 tane çıkar. Sağ içi mi sağ dışı mı?
Valla aynen güzel soru.
İkisini de söyleyebiliriz.
Abi, Oğuz başlasın.
Valla ben sağ dışı iki tane olay geliyor. Bir işte Messi'nin Weghorst muhabbeti.
Hı hı.
Yani iyi veya kötü olay zaten kötü bu saçma bir olay. Sadece hani ikonik ve akılda kalacak tişörtleri, bardakları falan basıldı Arjantin'de bu.
Evet. Mimler yapılmaya başlandı zaten.
Yani aynen. O tarz bir olabilir. Bir de şey bu Messi'nin bu garip parayı şeyi ha?
Bişt. Bişt. Adı Bişt.
Bişt miymiş onun adı?
Aynen.
O bişli giymesi.
Hı hı.
O da kötü bir anı. O da yani şey olarak görsel olarak yıllarca benim hafızam ve herkesin hafızasında da yani o gök mavi ve beyaz takım forması ortada Messi o siyah bişt miydi?
Silinmez. Bişt.
O siyah bişt duracak yani.
Bişt.
Altın yamalı bir de şeyle.
Ha altı o bütün detaylarını hatırlayacağımız bir an bence.
Oymalı.
O ikonik bir andı yani.
Doğru.
İyisiyle kötüsüyle. Saha içi de Herhalde ki Hırvatistan'ın Brezilya ile işi diyebilirim. O maç çok enteresan bir maçtı.
Genel maçtan bahsediyorsun değil mi?
Genel maçın hani işte dönüşü, edişi falan ki Brezilya'nın inanılmaz şov yaparak geldiği bir turnuvada Hırvatların fizik gücüyle <laughs> mücadelesiyle belki de çalınmayan fauller
Hı hı. Evet.
Bir şey diyeceğim, onu da geçtim.
yine var.
Şöyle bir şey var. Şimdi 0-0 bitiyor maç.
Hı hı.
Evet.
Uzatmaya gidiyor. Brezilya 1-0 öne geçiyor ve son 3-5 dakika kalmış.
Aynen. Aynen.
Geride 1-2 adamla yakalanıyor. Ya savunma yapsan abi.
Evet. Evet işte öyle bir
Evet.
Burada biraz eleştirirken ilk başta yani sıcağı sıcağına hakem makem sertliğe müsaade diye konuşuyorduk da abi hiç fark etmez.
sıkıntısı var.
O dakikada öndeyken nasıl savunmada bu kadar eksik yakalanırsın?
Evet. Garip.
O da çok enteresan bence.
Çok garip gerçekten. Çok garipti. Ya ama bir şey söyleyeceğim. Şu an düşünce bakıyorum abi.
Nasıl?
Olay final ya. Final maçı yani çok zor denk geliriz bir daha böyle final maçına.
Evet. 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 Evet.
O da
Tabii.
Zaten herkes bu konuda hemfikir yani.
Tarihin en iyi maçı deniyor.
biri hatta oraya atıyorum ya.
Evet. Tamam.
Finalin kendi çünkü çok iyiydi yani.
Hı hı. Doğru.
Evet doğru.
Hayır.
Ben saha içi bir şey olabilir. Hollanda'nın 2-0'dan geri dönüşü Weghorst'un özellikle o golü.
Weghorst.
Çok, o da izlerken bayağı ayağa kaldıran bir andı yani. Heyecanlandıran bir andı. Ben çok şahsi bir şey saha içinden. Suudi Arabistan'ın Arjantin'i yendiği maç. İzledik. Muazzam keyif aldım izlerken. O da biraz beklenmeyen bir şey olmasıyla öne çıktı.
Evet, güzel bir nokta doğru.
Böyle turnuvaya damga vurdu mu bilmiyorum. O çok şey olduğu için denmez belki ama finalde bir de Emiliano Martinez'in Kolo
Vurdu vurdu.
Evet.
Muani'nin şutunu çıkarması bence şöyle bir durum var bir de abi Arjantin enerjiyle geldi turnuvaya, bir birlikle geldi vesaire.
Ben de onu yazacaktım.
Messi, çünkü Messi çok büyük kahraman oldu. Evet, kupayı aldı, herkes almasını istiyordu ve bu oldu. Ama şöyle bir şey de olabilirdi bir yandan. 2-0 öne geçtiğim maçta sonunda Emiliano Martinez o
Evet.
Evet.
kurtarış yapmasa ve Kolo Muani daha mantıklı bir şut çekebilse bu sefer ne denecekti?
Hı.
Messi 2-0'dan final verdi.
Bambaşka. Evet evet aynen.
Yani
Çok çok kader anıydı bence de.
Kaybeden adam falan.
o yüzden Messi'den ziyade Martinez'in o hareketi bence çok öne çıkan bir andı turnuvada. Turnuva dışı da şey, maç saha dışı da Oğuz'un dediği gibi bence o şeyi giymesi, bişti <laughs> giymesi bilmiyorum abi yani şimdi burada eleştirdik, eleştirmeye başlarsam sabaha kadar da konuşurum.
Bişt
Bunu haberinadresi.com'daki yazımda da belirttim.
belirttin.
Okumak isteyenler buyursunlar, bekleriz.
Link bırakırız zaten aşağı.
Link bırakırız. Abi şimdi o mu giyerdi, bu mu giyerdi? Siz de konuştunuz ettiniz. Hiç onlara girmeden yani çok basit bir şekilde keşke Arjantin'in yıllar sonra kazandığı ve herkesin coşkuyla beklediği bu anın fotoğrafında Messi takım arkadaşlarıyla bir örnek giyinmiş olsaydı. Bayrağın formasını siyah transparan bir
Bişt.
Tahrik edici bir elbiseyle <laughs> kapatmış olmasaydı. Bir de şey de garip geliyor. Yani kollarını açıyor ve giydiriliyor falan ya bu. Yani orada biraz
Evet.
Şey gibi de böyle duruyor falan hani.
bir şey robot gibi durması
Aynen.
Aynen.
bilmiyorum yani.
Alp, sana bir an hatırlatabilir miyim?
Şeydi, garipti. Tamam.
Canlandırma yapacağım. Biraz yaklaşabilir misin? Final kupa törenindeyiz.
Aa şey ense şaplak.
Aynen.
Aa, ne yapıyor?
<laughs> İşte Katar şeysi.
Kimdi o? El
Bişt.
Ya,
hakiki bilmem kim. Şimdi başka aklıma ne geliyor? Belki o Weghorst olayı falan diyebiliriz ama o zaten bence direkt o maçın bütünü içine değerlendirilebilir yani.
ya
Çünkü tansiyon bir yerden sonra çok yükseldi.
doğru evet.
Evet.
Weghorst zaten bir tarafın yıldızı, Messi zaten dünya yıldızı ayrı bir şey. Kızışması da güzel bir şey. Ben seviyorum böyle sansasyonel denilebilecek olayları. O da damga vuran şeylerden biriydi. Ama tek bir an seçecek olsam her şeyi belirleyen an olarak Emiliano Martinez'in şutu çıkarması derim.
Martinez. Ben de ya saha içinde ben de aynı fikirdeyim seninle.
Evet doğru.
Sadece saha dışında şey sizin üstünüze ekleyebileceğim şey şu. Maradona ve Messi'nin işte kupa zaferden sonra saha içinde senin zaten onunla ilgili bir tweetin vardı galiba. Cihat Akbel'e alıntı yapıyorsun. Lautaro'yu forkliftle mi kaldırdılar diye.
Ha, şey.
O fotoğraf benim çok hoşuma gidiyor yani kupa.
<laughs> Çok garip bir fotoğraf.
<laughs> Aynen.
Gördün mü onu?
Ahmet de bizim şey yazmış Twitter'da, bir yerde de rezil etme be adam tarzında
Arkada adam tavanda duruyor. <laughs>
<laughs> Doğru.
bir şey yazmış.
O fotoğraf ikonik sadece yani tarihte de bir örneği var. Burada da günümüzde de yeni bir örneği çıktı.
Bir de Lautaro'nun yani şeyle birlikte daha komik oluyor.
Ben onu diyebilirim.
Turnuvadaki tüm performansıyla birlikte o fotoğrafta orada çıkması
Performansa ya.
<laughs> Doğru.
çok enteresan oluyor yani.
Evet. Ben de ekstra onu diyebilirim. Peki turnuvanın oyuncusu.
Ben konuşayım. Turnuvanın oyuncusu Mbappe'dir.
Bence de.
Ben ağır Messi'ciyimdir. Ama turnuvanın oyuncusu Mbappe'dir.
Ben de.
Şunu şöyle bir ince detay da var. Final maçının 80. dakikasına ince bir detay.
İnce bir detay.
Final maçının 80. dakikasına kadar bu performans, yani 80. dakikadan sonrasını biz normal seyirde izleseydik yine Mbappe ilk ikide olurdu. Ama konuşurduk işte belki Emiliano'nun bu kurtarışları da böyle senaryo oraya getirmezdi otomatikman ama işte performans olarak Messi olabilir, Mbappe olabilir tartışabilirdik.
Bence de.
Ama 80. dakikadan sonra kaybetse de ki penaltılar bir şanstır biraz da. Ben ona inanırım. Yani anlık bir iştir yani penaltı. O yüzden Mbappe açık ara farkla bu işin iyisiydi yani bu turnuvanın iyisiydi.
Bir de şey gördünüz mü? Final devre arası takımla soyunma odasında bir konuşması var.
Mbappe'nin mi?
Ha.
Ama ben ona denk gelmedim.
Adam gencecik adam çıkıyor
Zaten yeni kaptan o oldu herhalde.
herhalde. Bu şeyleri de bir ara konuşalım Onur. Deschamps, Zidane, Giroud, Benzema bu kareyi şekil
Evet.
Hı hı.
olarak bir ara bir konuşmak lazım. Macron'u da ortalarına koyarız.
Tam ortaya.
Onu da konuşalım. O soyunma odası muhabbetinde yani tüm takıma seslenip ya beyler Daha kötü oynayamayız zaten. Bir Dünya Kupası finalini daha kötü oynayamayız yani. Böyle devam edersek böyle biter. Yani çıkıp daha kötü bir şey yapabilme ihtimalimiz yok. Bari çıkalım bir şey yapalım diye gaza getiriyor ve herkesin oturduğu suratın düştüğü bir yerde takım da motive eden bir adam. Ya şöyle de bir durum var. Keşke tabii sabote edilip zehirlenmeselerdi her şey başka mı olurdu? Öyle bir şey neydi o Ronaldo'yla röportaj yapan var ya adını unuttum.
Gribal enfeksiyon.
Bu Ronaldo'nun sansasyon röportajı ya.
Ha, adını ben de unuttum şimdi.
Aa, yok.
O yazdı ya devre arasında mı ne zehirlendiler diyor. O da şey oldu böyle gerçek bir bilgiymiş gibi. Ya bir komplo teorisi atıyor ortaya.
Evet.
Çok gerçek bilgiymiş gibi konuşuldu ama zaten turnuvanın başından beri hep bir Fransa'da gribal enfeksiyonlar, bir virüsler, bakteriler falan konuşuluyordu.
Aynen konuşuluyordu.
Tabii gerçekliği nedir bilmiyorum yani.
Ya onu bilemeyiz evet.
Evet.
Ha,
Mbappe'yi ben de kesinlikle söyleyeceğim bu arada turnuvanın oyuncusu olarak. Bir de Emiliano Martinez zaten en önemli ana koyduk. İkiye onu koyabilirdim ama burada Mbappe'yi öne çıkarmak lazım.
evet.
Zaten altın ayakkabı 8 golü var herhalde.
Evet anladım. Ya abi şey yani.
Tabii tabii.
Yani 8 golünden de ziyade şöyle ben şöyle bir şey düşündüm.
Klose'yi yaklaştı herif.
Ya bir sonraki turnuvada muhtemelen Dünya Kupaları tarihinin en çok gol atan oyuncusu olur yani.
Kesin geçecek. 3 gol galiba ya.
Çok rahat olur.
13 at 13 oldu galiba. 8'e 5. İşte Klose'nin 16 zaten.
Tam Klose 16.
Ya bir sonraki turnuvada geçmeme ihtimali yok yani.
Olur, kesin olur yani. Ne diyecektim ya şöyle bir şey Fransa'yı çok iyi bir takım olarak konuştuk ettik de abi şu takımdan Mbappe'yi çıkarsan bence Fransa iyi bir takım demezsin o zaman.
Hiçbir şey yok.
Evet.
Bu takımdan Mbappe'yi çıkarsan dediğin gibi bak tekrar o 80'den sonra böyle bir senaryo izlemezdik. O maç 2-0
Tabii canım.
İmkanı yok.
biterdi, 3-0 biterdi belki.
Evet.
İmkanı yok. Turnuvanın gollerinden birini attı.
Zor yani.
Bir de o finalde attığı gol her baba yiğidin
Aynen. Yok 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 yok
Evet
vuracağı top değil o
yok.
evet.
yani.
Ronaldo vari bir goldü yani. Ronaldo'nun prime zamanlarında attığı.
Pele vari.
Çok net ya.
Aynen.
Çok net vuruyor yani.
Aynen.
Ben de Mbappe dedim o yüzden turnuvanın oyuncusunu.
Ben de Mbappe diyorum. Ben Messi'ye sadece ayrı bir parantez tarihte yani ikonik bir turnuvaydı.
Tarihte en çok penaltı golü atan bir turnuvada oyuncu.
Ya orası öyle abi. İkonik bir turnuvaydı onun için. Yani tarihte de bu turnuva Messi ile hatırlanacak.
Tabii canım.
O yüzden ayrı bir parantez açmak istiyorum
%100. O
Ya Messi zaten
ona. Ama Mbappe çok tartışılacak bir şey değil.
Messi ile alakalı bir şey konuştuğumuzda Dünya Kupası kesinlikle.
Evet, aynen.
Evet, Messi belki bu turnuvada uyduruyorum. Çok daha vasat bir performans sergilese işte. Tam penaltı falan diyoruz ama yine de atmamış olsa daha az gol atsa Arjantin'in kazandığı denklemde 50 yıl sonra yine Messi'nin adı geçecekti.
Evet. Tabii.
Belki
Aynen.
Evet, evet, aynen.
takımın 6. 7. faktörü olsa dahi yani.
Aynen.
Doğru. Ben burada onu ekleyebilirim.
Gol.
Var mı gol?
Var mı aklınızda böyle turnuvanın en iyi golü?
Benim var.
Bende bir iki tane var.
Vallahi hocam ben bire yazayım mı?
Benim iki tane var.
Yaz.
Evet.
Ama adını bana hatırlatmanız lazım o Arap oyuncunun.
Hangisi?
İlk maçta Arjantin maçındaki.
Şey mi? El Davsari.
Ha o muydu? Köşeden aldı ya.
Aa, aa, El Davsari aynı.
Vallahi çok hem dakikası hem atmosferi, şutu bilmem nesi. İlk üçe girer benim için.
Hı hı.
Ben bir tane öyle söyleyeyim o
Tamam.
Güzel gol.
golü.
Ben şey aklım ya ben Chavez'in, Meksikalı Chavez'in
Free kick diyorsun sen.
Hmm.
Arabistan'a attığı gol mesela bence çok acayipti.
Hmm, evet evet doğru doğru.
Bir şey de çok hoşuma gitti. Bir Hırvatistan'a Neymar'ın attığı gol.
Hı hı.
O takım oyunu bir de Richarlison'un galiba
Ben onu ekleyeceğim.
Yanı, yana dönüp
Paqueta'dan mı Thiago Silva'dan mı aldığı bir pas var.
Şey,
yanlı.
O mu?
Ceza sahası dışında böyle alıyor kafasında
Yarım voley gibi.
Yarım voley gibi.
sektiriyor. Yok o şey ilk maçtaki diyorsun o değil.
Tamam, ha ha.
Veriyor. İçeri kaçıyor. Alıyor ver kaç. Bomboş ama takım oyunu olarak müthiş bir goldü o bence.
Evet, şu an çok inanılmaz iyi hatırladım hangi şeyini.
Hı hı.
Doğru anlattım bilmiyorum da yani öyle bir gol.
Evet, golü çok iyi hatırladım.
Ben de Richarlison'un golünü koyacağım buraya. İki tane daha gol var aklımda. Aklınızda varsa gol söyleyeyim, ben hemen sonrasına devam edeyim.
Aklımda başka Rashford'un frikik golü de güzeldi ama Chavez'inki mesela daha iyi bir frikik golüydü bence.
Evet, kesinlikle. Düşünüyorum. Aslında Mbappe'nin golü konulabilir artık.
Ben
Mbappe'nin o golü de var.
o da var.
Çünkü yani sadece gol güzelliğinden golün neyi nereye getirdiğinin güzelliği önemli yani.
Ben şunu da ekleyeceğim. İki tane daha gol. Aynı maçtan. Biri bana çok enteresan komik geliyor. Alvarez'in Hırvatistan maçı Arjantin.
Ha.
Sektirdi, millet ters ayakla yakalandı. İki kişi.
FIFA'da oynar gibi gol attı.
Evet, gitti gitti sektire sektire gol attı. Enteresan yani komik bir gol ama güzel bir gol. Bir de Messi'nin asist yaptığı golü de ben koyarım.
Hangisi?
Guardiola gidiyor ya çizgiden alıp.
Guardiola çizgiden tribün çekimde izledim.
Aa evet.
Onu da koyarım ama Richarlison taptadır yani benim için de.
Şey de güzel Messi'nin ya tek tek her penaltısı mesela çok güzeldi yani.
İnanılmaz penaltılar.
Onları da söylemek lazım yani.
Evet, penaltılar yani
Ben tekrar tekrar izliyorum bak günlerim ya bitmiyor yani.
Tabii.
Açıyorum attı penaltıları izliyorum bitmiyor yani.
bitmez abi.
Hepsi de çok.
Ağır çekimde mi izliyorsun, hızlı çekimde?
Abi hızlandırıyorum hızlandırıyorum bir 6,5-7 saatimi alıyor her gün.
Alır.
Evet doğru. Ben de mesela şey acayip beğendim. Ronaldo'nun saç
<laughs> Golünü mü?
<laughs>
teliyle attığı gol.
O inanılmaz. Onu herkes
O
Yani dünya
yapar.
zaten
üzerinde saç teliyle gol atan
Evet,
ilk oyuncu. Bir de zamanında şöyle de bir bilgi vardı.
ilk oyuncu.
Gol atan ilk oyuncu olmuştu bir Manchester United
Evet.
doğru.
maçında.
Penaltı kurtaran da var.
İmlenmişti.
Penaltı kurtaran kim?
Penaltı değil. Şut mu? Volkan ne kurtarıyordu?
Volkan. Volkan.
Hı,
Volkan
Volkan bambaşka bir adam.
var bunlar. Doğru.
acayip bir adam. Volkan göğsüyle rakı şişesi kontrol eden adam yani.
Doğru. Böyle <laughs> Doğru.
İyi bir Dünya Kupası'ydı. Bence kısaca şöyle diyebiliriz. Tarihin futbol olarak açıp tek tek tüm maçları tekrar izleyeceğin zaman en zevk alacağın turnuvasıdır. Özellikle gruplardan sonra.
Evet, zaten açılış çok kötüydü yani.
Ve tarihin en iyi finalidir.
Hı hı.
Sadece en iyi final bile değil, tarihin en heyecan verici maçı bile olabilir futbol adına.
%100.
Doğru.
Yani Katar'da olması hep konuştuk. Biraz bizim canımız sıktı hikayenin başlangıcı ama hikayenin bitişi ve hikayenin gerçekleşme süreci futbol adına sadece izleyenlere keyif verdi bence.
Aynen öyle.
Bence de.
Kesinlikle katılıyorum. Evet güzeldi.
Yani
Bence şu ana kadar ben yani izlediğimiz en iyi Dünya Kupası'ydı.
hı hı.
Maalesef. Yani Katar'da olduğu için
Ben de evet.
Evet.
maalesef diyorum.
Ya bence zaten futbol olarak ve işte Arjantin kupa kazanması, Mbappe performansı olarak tarihe geçti ama tarihte işte 30 sene sonra da şey diye konuşulacak. Arjantin kazandı evet ama Katar parantezi hep bir soru işareti olacak bence konuşulduğu
Kesinlikle.
O zaten.
zaman.
Her saniye soru işareti o yani.
Diyelim, ben size teşekkür ediyorum. Yavaştan kapanışa doğru geçeceğim ben.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Keyifli bir Dünya Kupası izledik. Bir ay, bir buçuk aylık güzel bir serüvendi. Bundan sonra artık özlem duyduğumuz liglere geri dönüyoruz. Liglerle ilgili programın başında da dediğim gibi basketbol ve futbol üzerinde haftada 2 video atmaya çalışacağız. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum atarsanız çok seviniriz. Görüşmek üzere. Takipte kalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.